Bugün Okan Buruk resmen Şampiyonlar Ligi'nde bir maç bir takımdan nasıl alınıp diğerine verilirin bize resmini gösterdi. <clears throat> Maçı izleyin ya, bakın bu maç beş bir olacak bir maç değil hiçbir şekilde. İki tanesini Sanchez attı. Bir tanesini Sare, Sara e, hata yaptı. üç. İki tanesi de işte karambol vesaire. Bana bir dakika deyin ki gerçekten Frankfurt on dakika yirmi dakika baskılı oynadı, şunu yaptı, bunu yaptı. Bir pozisyon gösterin. Gösteremezsiniz. Eintracht Frankfurt bildiğin önüne tepsiyle serilmiş olan golleri attı ve galibiyeti kazandı. Böyle mi biz Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacağız? Okan Hoca'nın bugün tek yaptığı doğru şey Abdülkerim'in yerine Singo ile stoperde başlamasıydı. İlk yarıda buluyorsun, atıyorsun. Abi ikinciyi atacaksın. İkinciyi atamazsan Şampiyonlar Ligi'nde barınamazsın. Sen Almanya'dasın, deplasmandasın, taraftar baskısı var, hakem baskısı var, her şey var. Ne yaptınız? bir sıfır, biz bu maçı bir sıfır bitiririz. Bitiremezsiniz. Hele ki bu yaptığın oyuncu değişiklikleriyle hayatta bitiremezsin. Icardi'nin ayağına top değmedi diyorum size ya. Bu Icardi'nin bu maçta ne işi var? Süper Lig'de oynar. Konya'ya karşı oynatırsın, Rize'ye karşı oynatırsın. Oynar. Gol de atabilir. Şampiyonlar Ligi'nde atamaz. Çünkü kilolu. Maç eksiği var. Ağır. Ve çok uzun bir süredir futbol oynamıyor. Çok basit. En basiti bu. Çok uzun süredir futbol oynamıyor. Bugün biz çok rahat alacağımız maçı Okan Buruk'un sayesinde maalesef kazanamadık ve yenildik. Ezici bir mağlubiyet aldık. Ben anlarım. Bir son dakika hata olur. iki bir yenilirsin. Eyvallah. Ama beş bir kabul edilecek bir skor değil. Biraz Avrupa'yı düşünmek gerekiyor. Avrupa'yı olma, oynamak gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani senin bugün bir sıfırı buldun. Güzel bir atakla. ikiyi atman lazım senin her halükarda. Ve ikiyi atacağın pozisyonların geldi. Bu kadar övdün Barış Alper. Ne oldu? Gördük dağlara taşlara. Seni kimse almaz Avrupa'dan. Ben sana söyleyeyim Barış Alper. Sadece Suudi Arabistan. Net söylüyorum. Belki bir de Fenerbahçe. Başka yok. Dolayısıyla geçmiş olsun ülke puanımız açısından, Süper bizim Şampiyonlar Ligi açısından kötü başlangıç. Ama bugün Galatasaray ilk yarıda Okan Hoca eğer takıma doyum dokunmasa, ikinci yarı başladığı on bir ile devam etseydi bu maç belki berabere, belki maçı bile kazanabilirdik. Eintracht Frankfurt kim ya? Bana bir tane oyuncusunu söyleyin ve bir tane oyuncusunu alın bugün Galatasaray'da oynatın. Hiçbir tane oyuncusunu oynatmazsınız. Net söylüyorum size. Ama beş tane yiyemezsiniz bu takımdan. beş tane yedin mi bunun bir açıklaması yok.
Ve ben bunu kabul etmiyorum bir Galatasaray taraftarı olarak. Gerçekten yazıklar olsun diyorum. Ve tamamen Okan Buruk'a yazıyorum. Okan Buruk bir, Frankfurt beş. Hepinize iyi geceler diliyorum.